Berk'e birkaç tane soru yöneltmek istiyorum. Sizin de izniniz varsa.
Ya.
Berk'e birkaç tane soru
Bir dakika. Burada son videoda dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar. Şu an izleyeceğimiz olan videoda yani. Chat'e bakın. Dur bir ne diyorsun ya, bir sus.
yöneltmek istiyorum.
Bu çocuk benim öz kardeşim arkadaşlar. Dün yayınına geldim zaten kendisinin. Şu yakışıklılığa bak ya. Şu yakışıklılığa bak. Şu tatlılığa bak. Ablan seni yer.
Sizin de izniniz varsa. Niye izin aldım?
İşte chat'teki Deorges bu çocuk ya işte. Chat'teki Deorges.
Berk'cim, izniniz var mı chat? Yok. Yok, tamam, soruyorum o zaman. Ben nasıl bir ablayım?
Ya bir daha alalım.
Berk'cim, izniniz var mı chat? Yok. Yok, tamam, soruyorum o zaman. Ben nasıl bir ablayım? Anlat. Hadi biraz beni anlat. Chat'e biraz normal hayatımda beni anlat. Çünkü bana çok sık gelen şeylerden bir tanesi diyorlar ki işte normal hayatında böyle değilsin, buraya çıktığında farklısın falan fistan.
Lan sus! Sus! Wow! Hadi bakalım. Korona için.
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı?
Mecburiyeti olmayan hiçbir vatandaşımız tehdit
Ne alaka ya? Oğlum bu hani benim editsimdi, funny moments'ımdı. Bu ne?
ortadan kalkana kadar evinden çıkmamalı, kimseyle temas etmemelidir.
Korona burana, orana burama koruma mıydı? Ne öyle bir şeydi. Ezberledim ben bu arada. Denedim. İşe yarıyor. Daha hiç başıma bir şey gelmedi. Boş yapmalar gel.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Tehdit ortadan kalkana kadar evinden çıkmamalı, kimseyle temas etmemelidir.
Korona burana, orana burama koruma mıydı? Ne öyle bir şeydi. Ezberledim ben bu arada. Denedim. İşe yarıyor. Daha hiç başıma bir şey gelmedi. Boş
Korona burana orana burana koruma. <laughs>
yapmalar gelsin.
Şu anda yukarıdaki komşularımız bitti galiba. Tamam.
İmam gelsin abla. Oğlum siz imamı ne taktınız ya? İmam, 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 imam.
Ya tatlı olmuş. Yapın. Kendim izleyince komiğime gidiyor.
Oha, çok benziyorsunuz. Orospu çocuğu link atmış. Orospu çocuğu çok teşekkür ederim.
Orada diyorum ki bir insan kendine niye böyle bir ad takar haklı bir şekilde?
Bu şey değil mi ya?
Evet,
Allah senin belanı vermesin.
böyle bir an yaşandı.
Kusmuk herif.
Çok bozmuşsun. Çünkü fotoğrafların çok
Yalnız bir dakika, bir dakika. Şuradaki mimikteki değişime bak.
Senin belanı vermesin. Kusmuk herif.
Bak mimikteki.
çok bozmuşsun.
Bak mimiğe bak. Burada çok tatlı. Nasıl tatlı? Beni izle.
Çünkü fotoğrafların çok daha tatlıymış. Keşke öyle devam etseymiş.
Özür dilerim sana layık olamadığım için. Kusura bakma sana layık olamadığım için. Nasıl göremiyorsunuz? Hemen geri al.
Keşke öyle devam etseymiş.
Heh.
Ama Allah senin belanı vermesin.
İzleyin, izleyin.
Kusmuk herif.
Çok bozmuşsun. Çünkü fotoğrafların çok daha tatlıymış. Keşke öyle devam etseymiş.
Özür dilerim sana layık olamadığım için. Kusura bakma sana layık olamadığım için. <laughs> Keşke çok bozmasaydım.
Yanıyor
Hain!
içimde
Bir dakika, bir dakika.
inatçı
<laughs> Aa, gerçekten fare varmış.
bir şarkı.
Bir saniye.
Abi ne faresi ya, ciddi misiniz?
Saçmalama ya, ne parası?
Fare görmüşler. <laughs>
Ciddi misin sen?
Evet, fare diyorlar ya, lütfen şaka yapıyor oldun abi.
Lol olma.
Abi ben çirkinleşmişim herhalde. Şu güzelliğe bir bak. Şu güzelliğe bir bak. Afeti devran. <laughs> Önceki donate'lere tepkime bakın. Makyajı bırakmışım. Şaka yapıyor oldun abi.
Lol olma.
6 Venus 1 ve Aç Bellen sub olmuşlar. Selamlar. Teşekkür ederim. Aramıza hoş geldiniz. Kalpçik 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 kalpçik. <laughs> Artık yeni armutçuklar var. Voluntary donate'leri okumuyorsun ve çok yapmacıksın. Yürü git. <laughs> Ya çok iyi. <laughs> Aa, çok iyi. Allah'ım. Ya evet, gerçekten ya. İnanamıyorum. Aramıza hoş geldiniz. Kalpçik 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 kalpçik. <laughs> Artık yeni armutçuklar var. Voluntary donate'leri okumuyorsun ve çok yapmacıksın. Yürü git. Donate okur musun? Okudum Yavuz Selim. Ya abi ya, yemin ediyorum ya. Gerçekten. Sorry.